Büyük bir insan aradığı şey kendi içindedir. Küçük bir adamın istediği şey ise diğerlerindedir. Başarıyı gücümüz ve aklımız ile çalışıp sonuçları istediğimiz veya istenilen seviyeye ulaştırma olarak tanımlayabiliriz. İnsanları peşinden sürükleyen, hırs kasırgaları estiren, uğruna her şey mübah olduğu bir değer haline dönüşmesi birkaç yüzyıl oldu. Dünya Başarı Günü olarak özel bir günün olmaması ne kadar üzücü, öyle değil mi? Düşünsenize, tüm başarıların kutlandığı, tebrik edildiği, çiçekler, hediyeler gönderildiği bir gün. Yine hayaller ile beslendiğim anlardayım sanırım. Sır kimseye söylenmemesi, gizlenmesi gereken şeydir. O zaman nasıl oluyor da paylaştığımız şeyler sır oluyor? Soru ve cevabı uzunca tartışmaya açık ama bu esnada ben sırları sizinle paylaşayım kimse duymadan. Hazır mısınız? Söylediklerimi uyguladığınızda başarının kapıları sizler için açılmış olacak. Açılmadığı takdirde geri iade şansınız bulunmamaktadır. Birinci sır, başarılı olmak istediğiniz yolda kendi tanımınızı oluşturmalısınız. Başarı sizin için nedir? Ne olursa başarılı olursunuz. Mesela Emerson'a göre güzeli sevmektir. Herkesteki en iyi bulmaktır. Karşılık beklemeyi hiç düşünmeden kendiliğinden vermek. Dünyanın iyileşmesine katkıda bulunmak. Üniversite için sene boyunca çalışıp emek verip tercih ettiğiniz okulu kazanmanız. Yıllarca emek verip virtüöz derecesinde bir enstrüman çalmanız. Çalıştığınız şirkette uzun zaman yüksek performans sonucunda terfi almanız. Hepsindeki ortak noktayı fark ettiniz değil mi? Evet, ikinci sırrımız çalışmak. Hedeflerinizi belirledikten sonra ona ulaşmak ve sonunda kazanan psikolojisiyle tatmin olabilmek için emek vermelisiniz. Düşünün ki otomobilinizle seyahate çıkıyorsunuz. Çeyrek depodan az yakıtınız var ve ortalama yetmiş kilometre gidebileceksiniz. Ve ilk benzin istasyonu yüz yirmi kilometre sonra. Şimdi ne yapmalıyız? Ne kadar çalışırsanız çalışın o araç yetmiş kilometre gidecektir. Eğer hırsa kapılıp inat edip ben başarırım derseniz elli kilometre aracı itmek zorunda kalabilirsiniz. İşte üçüncü sırrımız öngörülü olmak. Çıktığımız başarı yolunda riskleri, engelleri ve bizden önceki yaşanan tecrübeleri göz önünde bulundurarak akılcı hareket etmek. Çok çalışıp istediğimiz üniversitedeki bölümü dereceyle bitirip okul boyunca öğrenci kulüpleriyle beraber çalışıp müzik konusunda iyi seviyeye ulaşıp mezun olunca da özel bir şirkette yönetici asistan olarak işe başlıyoruz. Kazancımız ile de ilk otomobilimizi satın alıyoruz. Başarılı mıyız? Başlangıç noktasında bitiş noktasına bunları yerleştirenler evet başarılıdır. Dördüncü sırrımız net ve kararlı olmaktır. Amaçlarınız, hedefleriniz, görevleriniz, sorumluluklarınız, misyon ve vizyon kardeşliği. Her şeyi net olarak belirlemelisiniz. Bunlar yazılı metinde değil, uygulamalı, teorik olarak hazırlanmalıdır. Beşinci sırrımız okumaktır. Hobileriniz nelerdir sorusuna cevap vermek için değil, bilgiye ulaşmak, yararlanmak ve geliştirmek için okumaktır. Ne okursan oku ama oku sloganını bahsetmiyorum. Çünkü öncelikle ne olmak istiyorsan oku, sonra ne okumak istiyorsan onu okumalısın. Altıncı ve son sırrımız en önemli olandır. İlk beş maddede yazılanları her gün tekrar etmelisiniz. Tuvalde istediğiniz resim olana kadar boyamaya devam ediyoruz. Başarılı olma yolunda ödünler verilmelidir. Hedeflerinize ulaşana kadar odağınızın dışında kalan her şeyden vazgeçmelisiniz.
Unutma, bir şeyin yapılamaz olduğunu düşünerek uyursan başkasının o şeyi yaparken çıkardığı gürültüyle uyanırsın.